Dostlar selamlar, iyisinizdir umarım. Dünyanın bir gerçeği var, savaş. Yaşanmadığında, başına gelmediğinde aklına gelmeyen ama insanların başına geldiği zaman inanılmaz bir özlemle geçmişi aradığı bir olgu bu savaş dediğimiz şey. Aynı sağlık gibi aslında. Yani bundan birkaç ay önce, üç ay önce hatta ben normal yürümenin çok doğal bir şey olduğunu düşünürken bugün keşke o zamanki gibi rahat rahat yürüyebilsem diyorum. Savaş da bunun gibi bir şey aslında. Başına gelmediğinde çok da umursamadığın, görmediğin, önemsemediğin bir olgu. Doğal afetler de bu şekilde. Deprem mesela. Hani aylarca hatırlamayız ama geçtiğimiz günlerde Balıkesir'de bir deprem oldu. Sallandık ya, çok ufak bir üç saniye dört saniye yani. Ben en azından Kocaeli'de dört saniye beş saniye bile sürmeyen bir sallantıda nasıl korktuk bir anda. Ya da birkaç ay önce İstanbul'da olan ve herkesin sallandığı, peş peşe birkaç kere olan deprem gibi. Savaş da aynı bunun gibi. Başına gelmediği sürece insanlar bu durumu çok da önemsemiyor, ufak görüyor. Ama savaş maalesef bu dünyanın bir gerçeği ve dünya üzerindeki hemen hemen bütün ülkeler bir savaş geçmişine sahip. Gidişata baktığımızda bu savaşın sadece geçmişte kalmayacağını çok rahat görebiliyoruz. Yani umarım bu dediğim şey gerçekleşmez ama sanki dünya bir savaşa doğru sürükleniyor. Hatta bununla ilgili yakın zamanda gördüğümüz yakın coğrafyada olan İran-İsrail'in on iki gün savaşı. Bu savaş Türkiye'ye çok büyük dersler verdi. Milli İstihbarat Akademisi bununla ilgili hatta bir rapor yayınladı. Bu raporda da kısaca şunları söyledi. Bu on iki günlük savaştan Türkiye'nin çıkaracağı dersler. Hava kuvvetlerimizin kara sınırımızın olmadığı ülkeler için belirleyici güç olduğunu gördük. Siber ve elektronik harp modern savaşlarda artık destek değil ana cephe haline geldi. Sivil savunma sistemlerinin yetersizliği, yani bu İran'da erken uyarı sisteminin olmaması, sığınakların yetersiz olmasından kaynaklı can kaybının çok fazla olması ama İsrail'de bu durumun tam tersi olması, yirmi küsürlerde can kaybı olması. Zaten bugün konuşacağımız konu da bu raporun bu kapsamında. Raporun devamı şu şekilde. Teknolojik üstünlük kadar işte envanterinin genişliği ve üretim hızında aynı öneme sahiptir. Kısaca raporun başlıkları böyle. Tabi atladıklarım var. Hepsine değinirsem zaten bugünkü konumuz tamamen bu raporla alakalı olur. Az önce üçüncü madde olarak söylediğim sığınak ve erken uyarı sistemleri. Yani alarm sistemi gibi düşünün bunu. Türkiye'nin gündemine tekrar geldi. Dün alınan bir kararla seksen bir ilde sığınak yapılmasına karar verildi. Şu gerçeği net bir şekilde görüyoruz ki Türkiye gerçekten bir savaşa doğru gidiyor. Umarız ki gitmiyordur. Umarız ki bunlar birer önlemdir. Ama görünen köy kılavuz istemez diye bir söz var. Çünkü Yunanistan'ın deniz sınırlarını kendi başına arttırdığını söylemesi, Türkiye bunu bir savaş ilanı olarak gördü. İsrail örneği var. Dibimizde farklı farklı örnekler var. Dünyanın her yerinde ufak çaplı, büyük çaplı savaşlar devam ediyor. Türkiye hem jeopolitik konumu anlamında hem de siyasi konumu anlamında bu savaşlardan belli bir süre kendini uzak tutabildi. Şimdi bu alınan kararla beraber Türkiye'nin olası bir savaşta kendi halkını güvenceye almak istediğini görüyoruz. Çünkü şimdiye kadar Türkiye'de sadece tek bir sığınak vardı. O da Ankara'da. O da olası bir savaşta, olası bir saldırıda sadece siyasileri korumak için yapıldı. Yani sivil halk için herhangi bir çalışma yok bununla ilgili. İlk çalışma da bugün yapılıyor devletimiz tarafından. Ama maalesef ki ülkemizde öyle bir kafa yapısı var ki sanki dünya üzerinde sadece biz bunu yapıyormuşuz da birilerini beslemek için yapıyormuşuz. Oysa ki Avrupa'da bu savaşa hazırlık için farklı farklı çalışmalar yapıyor. Mesela Almanya bin sayfalık bir rapor yayınladı bununla ilgili. Operation Deutschland isimli bu raporu da Frankfurter Allgemeine Zeitung kamuoyuna taşıdı. Bu rapor potansiyel bir üçüncü Dünya Savaşı'na karşı hazırlanmış bir rapor. İşte olası bir Rus saldırısında Almanya'nın askeri ve lojistik altyapıyı nasıl hazırlayacağını anlatıyor rapor. Sadece askeri değil bu arada, iş dünyası, sivil altyapı, enerji gibi unsurları da içeren bir rapor bu. Sadece Almanya ile kalmıyor. İsveç, Norveç gibi ülkeler de halkına savaşta nasıl hayatta kalınır broşürleri dağıtıyor direkt. Görünen köy kılavuz istemez olayı var ya, bu bir tek Türkiye'de kılavuz istiyor. Bu ülkelerin aldığı önlemin benzerini Türkiye almak istiyor. seksen bir ilde sığınak yapıp kendi halkının can güvenliğini garanti altına almaya çalışıyor. Bunun dışında farklı bir çalışmayla gıda siloları da yapılıyor. Herhangi bir savaşta gıda yetersizliği yaşanmasın diye. Ama maalesef ki diğer ülkelerde olmayan bir grup bizim ülkemizde var ve bunu yine birilerinin karnı doyurulmaya çalışılıyor diye lanse etmeye çalışıyorlar. Yani savaş gerçekten bu kadar görünürken bunu görmemeyi nasıl başarıyorlar, ben bunu anlayamıyorum. seksen bir ilde sığınak yapılıyor ama insanların derdi şu: TOKİ'yi zengin etmeye çalışıyorlar ya da işte birilerini zengin etmeye çalışıyorlar. Özellikle bazı insanlar öyle paylaşımlar yapıyorlar ki siyaset insanların gözünü kör etmiş gerçekten bu ülkede. Mesela Disas dediği bir Twitter hesabı var. Yani bu ülkenin bütün değerlerine karşı olan, Amerikancı, Türkiye'den nefret eden ama vasıfsızlığından kaynaklı Türkiye'den dışarıya çıkamayan, bundan dolayı da işte bütün öfkesini Twitter'da kusan bir arkadaş, çocuktur büyük ihtimalle. Demiş ki yandaşlara trilyonluk ihale birinci çinko, halkı düşünüyoruz algısı ikinci çinko. Veya Emrah Gülsunar. Kendisi de yine siyasetten kaynaklı gözü kör olmuş isimlerden bir tanesi. Artık konut yapamıyorlar, orada deniz bitti, İnşaat lobisini semirtebilmek için gerekli gereksiz yeni projeler üretiyorlar. Başka bir hesap. Banner'ında Mustafa Kemal var ama isminin yanında İskoçya bayrağı. Bu arkadaş da demiş ki gelsin beton ihaleleri. Pazarda artık toplayanlardan şimdi de sığınak güzellemesi dinlemeye başlayacağız. Bu ülke sadece bir dış savaşa hazırlanmamalı. Bir de iç savaş var bunlarla. Bu ülkenin kendi halkı için ürettiği her şeye karşı olan bir güruh var. Yani araba üretiyorsun. Bu araba İtalya'da üretiliyor aslında. Oradan Türkiye'ye geliyor. Uçak üretiyorsun. Bu uçak falan değil, maket. Kendi halkını korumak için sığınak yapmak istiyorsun.
Bu sefer de yandaşlarını doyurmak için bunları yaptığını söyleniyor. Oysa ki gözümüzün önünde çok yakın bir örnek var. İsrail ile İran'ın yaptığı savaş. İran'da ölen sayısı altı yüz yedi yüz küsürken İsrail'in yeterli sığınaklarından kaynaklı bu sayı yirmi dört ile sınırlandı. Olası bir savaşta İran gibi yedi yüz kişinin, yedi yüz küsür kişinin ölmesi mi? İsrail gibi önlem alıp yirmi küsür kişiyle bu ölüm sayısını ufak tutmak mı? Ben önlem almayı tercih ederim her zaman. Bu önlem alınmasa ve yarın öbür gün olası bir durumda bu senaryo yaşansa, altı yüz yedi yüz küsür kişiyi biz kaybetsek bu sefer de neden zamanında sığınak yapılmadı propagandası yapılacak. İki tarafın da belli zümrelerini maalesef bu ülkede memnun etmek çok zor. Sığınak yapılmalı mı? Bence sığınak yapılmalı değil. Sığınağın zaten zamanla yapılmış olması lazım. on beş sene mi, yirmi beş sene mi, otuz beş sene mi, elli sene mi, yetmiş sene mi, seksen sene mi? Artık kaç sene önce ise bu ülkenin seksen bir ilinde olmasa dahi en azından bazı illerinde, kalabalık nüfuslu illerinde veya herhangi bir savaşta hedef alınabilecek konum açısından önemli illerinde sığınakların zaten hali hazırda bulunuyor olması lazım. Bunu yapmayanların utanması gerekirken bugün bu utanması gereken adamları çok seven insanlar elli sene önce yapılması, yetmiş sene önce yapılması gereken sığınakları yapmaya kalkan insanlara laf ediyorlar. Peki sizce bu sığınakların asıl yapılma amacı ne? Savaş kapıda mı? Yoksa bu sadece bir önlem mi? Yani olası bir savaş değil de işte dedim ya yetmiş sene önce yapılması gerekiyor. Belki de elli sene sonra çıkacak olası bir savaşa mı önlem? Ya da gerçekten belli grupların dediği gibi birileri zengin mi edilmeye çalışıyor? Bunu alta yazarsanız çok sevinirim. Sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.